Çizmek isteyenler, hadi başlıyoruz. Çizimimize kaplumbağamızın kabuğundan başlıyoruz. Kaplumbağaların sırtında onları koruyan sert kabukları vardır. Pek çok kaplumbağa türü bir tehlikeyle karşılaştığında kabuklarının içine gizlenebilmektedir. Yavaş yavaş kaplumbağamın gövdesini ve başını oluşturuyorum. Ne dersiniz? Kaplumbağamız gülümseyen bir kaplumbağa olsun mu? Kaplumbağamızın kuyruğunu çizelim. Ve sıra kaplumbağamızın bacaklarında ve ayaklarında. Evet, artık koyu bir kalem yardımıyla eski çizgilerimizi belirginleştirmenin zamanı geldi. Bazı kaplumbağalar etçil, bazıları otçuldur. Bazıları ise hem etçil hem de otçuldur. Kaplumbağalar sakin ve yavaş hareketleriyle bilinirler. Bazı kaplumbağaların yaşam süresi insanlardan daha uzun olabilmektedir. Evet, kaplumbağamız artık renklenmeye hazır. Kaplumbağamın kabuğunu haki renk boyayla renklendiriyorum. Kaplumbağamın gövdesini ise yeşille renklendiriyorum.
Kaplumbağamızın ayak tırnaklarını da boyayalım. Kaplumbağamızın gövdesinin alt kısmındaki kabuk parçasını da sarıyla renklendiriyorum. Ve artık kuru boyalarla gölgelendirme zamanı. Kaplumbağamızın kabuğunun alt tarafında kalan kısım daha gölgede olduğu için daha koyu renklendiriyorum. Biraz da kaplumbağamızın kabuğuna renk geçişleri yapalım. Son dokunuşları yapalım ve kaplumbağamız hazır.